Meyve veren sayısızca hurma ağaçları. Görüntüler Bağdat'tan. Dallardan toplanıp kovalara doldurulan çeşit çeşit hurmalar pazardaki tezgahları süsledi. Ramazan ayının gelmesiyle birlikte hurma satışları arttı.
Şu an Ramazan ayı ana ürünü satan dükkandayız. Bir hurma dükkanda yanındayız. Hurma bu mübarek ayı boyunca her evini olmazsa olmasıdır. Oruçtan hurmayla açarız. Oruçtan sonra tatlı olarak hurma yeriz ve suhurda bile hurmayla sonlandırıyoruz.
Vatandaşlar vitamin deposu hurmayı sofrasından eksik etmiyor.
Bu hurma bir varit bir şeydi. Varit peygamberden sallallahu aleyhi ve sellem. Diri yani hurma bir mübarek şeydi. Gerek iftarda hurma olsun. Yani iftarı kırasa hurmadan, ev sihirlik edesen hurmadan.